Beşiktaş U on dokuz takımında otuz altı karşılaşmaya çıkan Devrim Şahin, on iki gol kaydetmişti. on sekiz yaşındaki kanat oyuncusu, statü gereği birçok ismin forma giyemediği Kayserispor sınavında ilk on bire alındı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın ondan beklentileri büyüktü. Genç yetenek sahada altmış dakika kalırken, kalitesini gösterme fırsatı buldu. Devrim bugüne kadar milli takımın alt yaş kategorilerine iki kez davet edildi. Ancak sahaya hiç çıkamadı. Beşiktaş'ta göstereceği performansın ardından bu hayaline de kavuşması bekleniyor. Fakat birçok futbol otoritesine göre, milli formayı çoktan giymeliydi. Bu konuda geç bile kalındı. U on dokuz takımında çıktığı otuz altı maçta attığı on iki golle milli formayı çoktan hak ettiği kaydedildi. on bir Eylül'de imzayı atan Devrim Şahin'in, Beşiktaş'la otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Önümüzdeki haftalarda teknik direktör Sergen Yalçın'ın ondan faydalanmayı düşündüğü öğrenildi. Kaynak, Haber Merkezi.